Merhabalar. Bu videomuzda Autodesk Inventor ortamına Autodesk Vault yazılımından nasıl bir parça ekleyebiliriz? Bunun alternatiflerini konuşuyor olacağız. Biliyorsunuz ki Inventor'da Place komutuyla herhangi bir katı parçayı montaja ekleyebiliriz ya da Windows'tan sürükle çek yapabiliriz. Place menüsünün altından Place from Vault komutuyla da direkt Vault'un içerisinde kayıtlı herhangi bir parçayı montaj ortamına çekebiliyoruz. Bunun yanında bir alternatifimiz daha var. Vault arayüzünde çalışırken de parçayı herhangi bir ilgili montaja alabiliriz. Bunun için eklemek istediğimiz parçayı Vault ortamında buluyoruz. İster search aracıyla, istersek de kayıtlı olduğu dizini bularak bunu yapabiliriz. Parçayı seçip sağ tuş yaptığımızda Insert into CAD komutu arka planda aktif olan açık montaj sayfasına bu parçayı ekleyebiliriz. Eğer arka planda Inventor açık değilse ya da Inventor açıkta montaj sayfası açık değilse hata mesajı alabilirsiniz. Bunun için bu komut için arka planda Inventor'ın ve bir montaj sayfasının açık olması gerekir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.